Yerleşim yerlerine sıçradığına dair bilgiler var. Yangının etkili bir rüzgar da var bölgede. Saat 12 civarında başladı orman yangını ve o saatten itibaren de devam ediyor şu ana kadar. Yeniköy Mahallesi civarında ormanlık alanda başladı. 4 ayrı noktada. Burası oldukça önemli.
Evet, palmiye ağaçlarına sıçrayarak yakıyor.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in bir açıklaması var.
Can küllerini.
4 yerde başlaması düşündürücü. Böylesi daha önce hiç olmamıştı dedi. Tabii yangının neden çıktığına dair, nasıl olduğuna dair herhangi bir bilgi yok. Çünkü yangın hala devam ediyor. Söndürme çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki dakikalar içerisinde nasıl bir durumdan dolayı çıktığına dair bir sabotaj mı değil mi?
Çok ciddi Poyraz.
Bu bilgiler de önümüzdeki dakikalar, saatler içerisinde netleşecek. Elimizdeki olan bilgiler tabii bölgede çok sayıda kişiye ait zeytinlik, defne ve badem bahçeleri de var. Ormanlık alanlarda da var. O noktalarda yangın oldukça etkili.
Binayı boşaltmayanlar var hala.
Havadan ve karadan da müdahale ediliyor. Yangına 4 ayrı noktada başladı dedik ve halen şu an itibarıyla 2 ayrı noktada yangın devam ediyor. İşte saat 12'den bu yana gelen çekilmiş, kimi vatandaşlar tarafından çekilmiş görüntüler var. Kimi o bölgede bulunan basın mensupları tarafından, ajanslar tarafından çekilen görüntüler var. İşte hemen ekranın sol tarafında yangın söndürme uçağından çekilen görüntüleri bir yandan da ekranlarınıza getiriyoruz. Nasıl müdahale ediliyor yangına? Şu an itibarıyla bir uçak, 19 helikopter, 6 dozer ve 103 arazözle